Arkadaşlar merhabalar. Evet, üslü sayılar, köklü sayılardan sonra kümeler konusuyla yolumuza devam ediyoruz. Umarım önceki konular güzel bir şekilde anlaşılmıştır. Başlayalım küme tanımımızla. Herkes tarafından aynı şekilde anlaşılan, birbirinden farklı nesnelerin oluşturduğu topluluğun genel adı kümedir. Bakın iki şartımız var. Akla aynı şeyler gelecek ve birbirinden farklı olacak. Kümeyi oluşturan her bir nesne bu kümenin bir elemanıdır. Kümeler büyük harflerle gösterilir. Bir nesne bir kümenin elemanı ise, örneğin M elemanı A kümesinin elemanı ise şu şekilde ifade edilir. M elemanıdır A. Eğer değil ise de elemanı değildir sembolüyle ifade edilir. N bir doğal sayı olmak üzere bir A kümesinin eleman sayısı S A eşittir N olarak ifade edilir. Yani kaç tane eleman varsa bunu ifade etme şeklimiz S A olarak. Ya da soruda S A eşittir dokuz olan bir küme dendiğinde kümenin dokuz elemanlı olduğunu anlıyoruz. Boş küme. Elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Yani kümemiz şu şekilde ve içerisinde hiç eleman yok. Boş küme diyoruz. Ya da öyle bir ifade söylüyoruz ki e, aklımıza hiçbir şey gelmiyor, hiçbir nesne gelmiyor. Bunları da zaten ilerleyen zamanlarda göreceğiz örneklerimizde. Evet, evrensel küme. İşlem yaptığımız bütün kümeleri içine alan, yani kapsayan, boş kümeden farklı olan en geniş kümelere denir. Bakın, en geniş küme. Bütün kümeleri içine alan, boş kümeden farklı olması tabii ki önemli çünkü üzerinde işlem yapıyoruz. Yani içerisinde bir sürü kümeler var. Bizim en büyük kümemiz kim? Evrensel küme ve E sembolü ile gösterilir. Yani şöyle düşünün. Uzayda bütün gezegenler var. Gezegenler bir küme ise uzayda bizim için evrensel küme oluyor. Yani hepsini içine alıyor. Evet, bir kümenin tümleyeni. Elimizde bir evrensel küme var. E diye gösteriyoruz. E kümesinde bulunup A kümesinde bulunmayan elemanların oluşturduğu kümeye A kümesinin tümleyeni denir ve şu şekilde gösterilir. Yani A üzeri kesme işareti gibi düşünün. Tabii bunlar da yine aynı şekilde şöyle gösterecek olursam benim elimde bir evrensel küme var. İçerisine bir küme yerleştirdim ve A kümesi olarak adlandırdım. Bakın, burada dışarıda kalan yerler neymiş? A'nın tümleyeni diye ifade ediliyor. Tamam mı? A kümesinde bulunmayıp en büyük kümemizde bulunan elemanların oluşturduğu kümeye biz A'nın tümleyeni diyoruz.
Evet, küme, kulla- küme işlemlerinde kullanılan bazı sembollerimiz var. Bakın, bu sembolleri bilmeniz önemli. Neden? Soruda zaten size başlarken verdiği bilgilerde bu sembolleri kullanacak. Biliyorsunuz matematik uzun sözel cümleler yerine e, bu şekilde sembollerle ifade edilir sorular. Kısaltılarak anlatılır yani. Elemandır E şeklinde. Eleman değildir, üzerinde bir çizgi var. Eleman sayımız S A, A kümesinin eleman sayısı anlamında. Alt küme çok rast gelmediğiniz için bunu iyi bilin. Kümeyi ifade ederken çoğunlukla yani bu şekilde şema kullanarak da yapıyoruz ama çoğunlukla sorularda bu tarz, yani parantez içerisinde virgüllerle elemanları ayırarak yazıyoruz. Evet, birleşim ve kesişim. Birleşim olduğu zaman U şeklinde, kesişimde de N şeklinde. Fark olduğu zaman bu şekilde ya da şu şekilde kullanabiliyoruz. Yani A fark B kümesi ya da A fark B gibi. Tümleme biraz önce gördük. Tümleyen kesme işareti. Boş küme. Evet, bu da önemli. Bakın, şu şekilde ya da içi boş parantez. Bazen sorularda yanıltmak için şöyle bir şey veriyor. Arkadaşlar, bu bir elemanlı bir kümedir. Tamam mı? Boş küme sembolü olduğu için e, zaten bu boş küme demiyoruz. Çünkü neden? Parantez içerisine alınmış. Lütfen buraya dikkat edin. Devam edelim. Evet. İlk örneğimizle başlayalım. Şimdi A eşittir ondan küçük doğal sayılar. Bakın burada ne yapmış? Ondan küçük doğal sayılar diyor. Ee, A kümesinin elemanlarını yazınız diyor. Ondan küçük doğal sayılar. Nereden başlıyor doğal sayılar? Sıfırdan. Küçük dediği için dokuza kadar. Evet, devam edelim. S A'nın değerini bulunuz. Yani kaç elemanlı? Evet, dokuz tane, bir de on şey sıfırımız var, on elemanlı. A kümesi farklı bir şekilde ifade ediniz diyor. Yani ondan küçük doğal sayılar kimlerde bunlar? Gene ifade edeceğiz fakat aynı elemanlar akla gelecek farklı bir şekilde. Ne diyebiliriz mesela? Rakamlar. Değil mi? Rakamlarda hepimizin aklına aynı sayılar geliyor ve birbirinden farklı. Evet, D şıkkı. Evrensel kümemiz yirmiden küçük doğal sayılar. Bakın, evrensel küme neydi? Üzerinde işlem yapılacak olan en büyük kümeydi. Diğer geride kalan bütün kümeleri kapsıyordu. E kümesi A kümesi için evrensel küme olmak üzere A'nın tümleyeni kümesinin elemanlarını yazıp ve tümleyende kaç tane eleman varsa değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar bakın, evrensel kümenin elemanları kimler o zaman?
Peki A'nın elemanları hangileri? Evet, dokuza kadar olanlar, değil mi? Evet, doğal sayılar dediği için ben sıfırı eklemeyi unutmuşum. Hemen onu da yazalım. Evet, buraya kadar ifade edilenlerin hepsi A'ya giriyor. Dolayısıyla ben A'nın tümleyeni dediğim için kimleri alacağım? Evet, ondan başlayıp yirmiye kadar olanlar. Evet, şöyle on, on bir, on iki kaça kadar gidiyor? Ha, yirmiden küçük mü demişiz? Çok özür diliyorum. Evet, yirmiye kadar olan, pardon on dokuza kadar olan sayılar diyoruz. E ondan on dokuza kadar da kaç tane sayımız var? S A eşittir on diyorum. S A'nın tümleyeni eşittir on diyorum. Tamam mı? D şıkkına yeniden baktığımız zaman ne demiştik? Tümleyen demek e, hangi kümenin tümleyeni soruluyorsa A'nın tümleyeni sorulmuş. Yani A'nın dışında kalanlar. Kimlerdi? Burasıydı. O yüzden bunları yazdım ve eleman sayısını buldum. Devam edelim. Evet, ikinci örneğimiz. B ondan büyük rakamlar diyor. Evet, ondan büyük rakam var mı arkadaşlar? Yok. O yüzden B nedir? Boş kümedir. Peki o zaman S B nedir? Sıfırdır. B kümesi boş küme midir? Evet. Yani bunu ya böyle gösterebilirim ya da bu şekilde gösterebilirim. Tamam mı? Evet, ondan büyük rakam yoktur. Rakamlar zaten diğer sayıları oluşturuyor. Onlar da sıfırdan dokuza kadar. Geldik kümelerin gösterim şekillerine. Evet, birincisi liste yöntemi. Yani kümeyi oluşturan bütün elemanları parantez içerisinde ve aralarına virgül koyularak yazdığımızda bu şekilde göstermemiz liste yöntemi diyoruz. En çok kullanılan yöntemlerden birisi. İkincisi de ortak özellik yöntemi. Kümenin bütün elemanlarının sahip olduğu ortak özelliğin matematiksel veya sözel bir ifadeyle gösterilmesidir. Bakın, K'yı örnek vermiş, K kümesi. Şu çizgi öyle ki anlamını taşıyor. Yani diyor ki X öyle ki öyle e, X'lerden oluşuyor ki K kümesi. Bunların hepsi birer neymiş? Rakammış. Biz ne demiştik kümenin şartlarında? Elemanlar birbirinden farklı olacak ve aklımıza hepimizin aynı şey gelecek. Rakam deyince aklına yirmi gelen var mı? Ya da on sekiz gelen? Yok, değil mi? O yüzden ortak özellik yöntemiyle de yani ben K'yı Bu şekilde liste yöntemiyle yazabildiğim gibi K e, elemanları öyle ki hepsi rakamdır diye de ifade edebilirim. Bunu gene bu şekilde ortak özellik yöntemini kullanarak farklı örnekler çözeceğiz. Bu şekilde gösterime biz ortak özellik yöntemiyle gösterim diyoruz. Ya da bir önceki örnekte mesela evrensel kümeye ne demişti? yirmiden küçük doğal sayılar. Bu da nedir? Ortak özellik yöntemiyle ifade edilmektedir. Tamam mı? Liste yöntemiyle yapsaydık evrensel kümemizi ne yapacaktık? Sıfırdan başlayıp on dokuza kadar yazacaktık. Evet. Devam edelim. Kümelerde birleşim. Sembol tahtasından hatırlayacaksınız. Evet, birleşim olduğu zaman yukarı U şeklinde, kesişimde aşağıda e, N şeklinde. Bakın arkadaşlar, iki kümenin birleşmesi demek ne demek? İki kümenin elemanlarını da içine alan yeni kümeye biz K birleşim L diyoruz. Yani hem K'da hem de L'de olan bütün elemanlar bu kümenin içerisine yazılıyor. Kesişimde ise K ve L'nin ikisinde ortak olan elemanlar. Ortak elemanlar. Bakın bu iki başlıkta en çok şuralara dikkat ediyoruz. Veya ve V'ye. Arkadaşlar birleşimde ikisinden birinde olması yeterli ve ikisinin bütün elemanlarını alıyoruz. Kesişimde ise her ikisinde de olması gerekiyor. Tamam mı? Yani diyelim ki K'da A, B, C var. L'de de bir, iki, B var. K kesişim L dediğimde sadece kimi alıyorum? B'yi alıyorum. Her ikisinde de. Anlaştık mı? Burası V. Ya da şu şekilde çizdiğimde K L'yi bakın A ve C burada, B kesişim yerinde ve L'nin de diğer elemanları gibi düşünün. Evet. Aynı kümeyi birleşimde örnekleyecek olursam, evet, K birleşim L'yi eşittir diyorum. Bakın A, B, C, bir, iki. Evet. Arkadaşlar ortak olan elemanlar bir defa yazılır. Tamam mı? Yani kalkıp da burada C'yi iki kez yazmıyorum. Ortak elemanlar bir defa yazılır. Zaten kümenin tanımından da hatırlarsınız. Birbirinden farklı nesneler dedik ve aynı şeyler akla gelecek demiştik.
Devam edelim fark işlemiyle. Evet. K kümesinde olup L kümesinde olmayan elemanların oluşturduğu kümeye K fark L, burada A ve B demiş ama önemli değil küme isimleri, ya da bu şekilde gösterebiliriz. Şu şekilde olduğunda buradaki kümenin ikinci kümeden farkı demektir. Ne demek bu? Yani K'da olacak ama L'de olmayan. Tamam mı? Bunu da örnekleyelim. A, B, C aynı örnek kolay olduğu için. L'de de ne vardı? bir, iki, C vardı. Bakın K fark L. Evet. L'de olmayan kimler? A ve B. O yüzden ne diyorum? A ve B K fark L'nin kümesidir. Eleman sayısı olarak gösterecek olursam eşittir iki diyorum. Tam tersi L fark K demiş olsaydım burada da kimler olacaktı? Sadece bir ve iki olacaktı. Tamam mı? Fark kelimesi normal günlük hayatımızdaki fark gibi düşünün. Evet, şimdi geldik bir örneğimize. Aşağıda bir sokağın görüntüsü verilmiştir. Sokaktaki kapı numaraları birden başlayıp yirmiye kadar numaralandırılmıştır. Tek numaralar sol tarafta, çift numaralar sağ taraftadır. Evet, sol taraftakiler tek olduğu için bir, üç, beş, yedi kaça kadar gidecek? on dokuza kadar. Sağ taraftakiler çift olduğu için iki, dört, altı, sekiz, yirmiye kadar gidecek gibi. Evet, yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. C ve D'de var. Onları da şimdi yapacağız. Evet. Ne istiyor bizden birincide? Evet. A, B, C ve D kümelerini liste yöntemiyle yazınız. Evet. A'dakiler neydi? Sol taraftakiler olduğu için. Yani tek sayılar bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi ve on dokuz. B'dekiler sağ taraftakiler yani çift sayılar on sekiz ve yirmi. C'de ise ne diyor? dördün katı olan kapı numaraları. Yani sıfırdan başlamayacağıma göre dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi. D kümesini tanımlayan ifade ne? üçün katı olan kapı numaraları. Bize, e, bize ortak özellik yöntemi olarak yazmışlar. Ne olarak istiyor? Liste yöntemiyle yazmamızı istiyor. Evet. Devam edelim. A, B, C ve D kümelerini ortak özellik yöntemiyle yazınız demiş.
Evet, A kümesiyle başlayalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi ortak özellik yöntemiyle tek sayıları ifade edecek olduğum zaman ne yapıyorum? Biz m, yukarıdaki örneklerde hatırlayacaksınız. Neydi? Rakamları ifade ederken x öyle ki x'ler birer rakam demiştik, değil mi? Burada da aynı şekilde. Öyle x'lerden oluşuyor ki kümemiz hepsi nedir? Birer tek sayıdır. Peki biz x eşittir iki n eksi bir dedik. Bu ne demek? Tek sayı çıkacak anlamında gelir. Peki n'ler hangi aralıkta olacak? Buna da bir sınır getirmemiz gerekiyor, değil mi? Bizim en büyük kümemizdeki tek sayımız kaç? on dokuz. Dolayısıyla ben n yerine en fazla kaç koyabilirim? on koyabilirim. on kere iki yirmi. yirmiden bir çıktı on dokuz. Peki n'ler de bir ile on arasındaki bütün sayılar değil, sadece tam sayılardan alıyorum. Hemen parantezimizi kapatalım. B'ye geldim. B'de ise bu kez ne var? Çift sayılar var. Yani x öyle sayılardan oluşuyor ki hepsi ne olacak? Çift olacak. Aynı şekilde burada da n'miz hangi aralıkta olacak? bir ila on arasında. Çünkü en büyük kapı numaramız yirmi. Yani ben burada on bir veremem, değil mi? Ya da on iki veremem. Evet. N aynı şekilde ne olacak? Tam sayılardan oluşacak. Bakın şu ifadeleri okumamız çok önemli. Burada e, zaman zaman size soruyu bu şekilde verip sizin çözmenizi istediğinde. Şimdi bize yukarıda elemanları verdi. Biz bu elemanları matematiksel dile döküyoruz. A'ya bakıyorum. A'daki elemanlarım birden yirmiye kadar olan tek sayıları içeriyor. O yüzden ne dedim? X eşittir iki n eksi bir ve n'yi de hangi aralıktan seçebiliyorum? En fazla ondan seçebiliyorum. Yerine yazdığımda da on dokuzu buldum. Çiftlerde ise iki n. Arkadaşlar bu arada şuna da değinmiş olalım hemen. iki çarpı n, yani bir sayının teklik ve çiftliğini çarpı iki ile yaptığımız zaman çiftliği kesinleşir. Yani ben buraya n eksi bir yazamazdım. Çünkü n'nin tek ya da çift olduğu belli olmaz. Ama iki ile çarpılan bir sayı çifttir. iki n eksi bir tekleri, iki n de e, çiftleri ifade eder. Bunu başka konulardaki sorularda da karşınıza geleceği için söylemiş olayım. Yeni bir konu. O yüzden yavaş yavaş inşallah yerleşecektir. Devam edelim. Evet, bu kez C'de kimler var? dördün katı olan kapı numaraları. Yani ne olması lazım? X öyle sayılardan oluşuyor ki dördün katı. Peki bu kez N'yi hangi aralıkta seçmem gerekiyor? ona kadar gidecek miyim? Evet. on çarpı dört kaç yapar? kırk yapar. Burada n'yi hangi aralıktan seçeceğimiz son numaram belirliyor. yirmiyi dörde böldüğüm zaman kaç geldi? beş geldi. O yüzden en fazla n'ye de beş verebilirim. Ve tabii ki elemanıdır tam sayı diyorum. Çünkü tam sayı gibi bir sınır koymadığımda ben bir ile on arasındaki rasyonel ifadeleri de alabilirim. Bu kez işler işin içinden çıkılmaz. Zaten böyle de soru vermez. D'ye geldim. Evet, bu kez kimdi? üçün katı olan kapı numaraları. Yani X öyle X'lerden oluşuyor ki kümemiz diyoruz. üçün katı olacak. Peki o zaman N yerine aralık oluşturuyorum gene. En fazla kaç verebilirim? Evet. Kaça kadar gidebilmişim üçün katlarında? yirmiden küçük olarak on sekize. on sekiz dahil olduğu için on sekizi üçe böldüm. O yüzden burada eşitlik var ve altı diyorum. Aynı şekilde tam sayılar grubundan diyorum. Evet, bu soru gerçekten önemli. Çünkü şu aralığı oluşturmak ya da böyle matematiksel dille verilmiş olan soruları çözmeniz için yeniden yeniden lütfen bu örneği kendinizle çözmeye çalışın. Tamam mı? Evet. Devam edelim. Evet, ikincide de A birleşim B kümesini ortak özellik yöntemiyle yazınız demiş. Arkadaşlar A neydi? Sol taraftaki yani tek olanlar. yirmiden küçük olan tek sayılardı. Sağdakiler de çiftleri oluşturuyordu. Peki A ve B o zaman nedir? Arkadaşlar A ve B birden yirmiye kadar olan doğal sayılardır. Peki o zaman ben bunları nasıl ifade edebilirim? Evet, burada durdurup kendiniz de düşünebilirsiniz. yirmi birden küçük pozitif tam sayılar. Aynı şekilde C birleşim D kümesine bakacak olursak dördün katı ve üçün katı olan kapı numaraları. Buralarda da liste yöntemiyle yazınız demiş. Ortak özellikle değil. O yüzden C birleşim D'de birleşim deyince aklımıza ne geliyordu? İkisinde de olan bütün elemanları yazıyorduk.
on iki, on beş, on altı. Evet. B birleşim C'ye bakalım. Bu kez çift sayılarla <clears throat> dördün katı olan kapı numaraları yazmamız isteniyor. O yüzden B birleşim C dediğimde de hem çiftleri alıyorum hem de dördün katlarını alıyorum. Peki burada ne dikkatinizi çekiyor? Arkadaşlar, dördün katları aynı zamanda zaten nedir? Çift sayılardan birkaçıdır. Dolayısıyla bunları aynısını tekrar tekrar yazmıyorum. Birer defa yazıyorum. Buraya da lütfen dikkat edin. Geldik A birleşim D kümesine. Evet. A birleşim D'de de neler var? Sol taraftakilerle üçün katı olanlar. Bunlar da kimlerdir? Tek sayılar ve üçün katları. altıyı hemen unutmayayım. altı, yedi, dokuz, on bir, on iki, on üç, on beş, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Evet. Şimdi en baştan bakacak olursak, bakın ortak özellik yöntemiyle yazınız dediği için A birleşim B'de hem çiftler hem tekler vardı. O yüzden yirmi birden küçük pozitif tam sayılar dedim. Pozitif dememin sebebi de sıfırı almadığım için doğal sayılar diyemiyorum. Çünkü sıfır dahil değil. C birleşim D'de liste yöntemiyle yazınız demiş. Sağ taraftakiler, pardon, dördün katı olanlar ve üçün katı olan kapı numaraları. Bunları da aynı şekilde yazdık. B birleşim C'de de e, çiftler ve dördün katlarıydı. Bunda dikkat etmeniz gereken, demiştim ki dördün katı olanların aralarında zaten çift sayılar da var. Dolayısıyla ikişer defa yazmıyorum. Tamam mı? Çok karışmasın inşallah. E, zaten sorularla gerçekten yerleşecek. Yeni terimler öğreniyorsunuz. O yüzden normal. Evet, A kesişim D kümesini liste yöntemiyle yazınız demiş. Arkadaşlar, A'dakiler tek numaralılardı. üçün katları olanlarla kesiştirin demiş. O zaman hemen A kümesini yazalım. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi ve on dokuz. D kümesinde kimler vardı? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Evet, kesişim dediği için aklımıza gelecek olan neydi? Ve kelimesiydi. Yani hem A'da hem de D kümesinde olması gerekiyor. Kimler bunlar? üç, dokuz ve on beş.
üç, dokuz ve on beş. B kesişim C'ye bakarsak sağ taraftaki çift sayılar ve dördün katları kimlerdi? dört, sekiz, on iki, on altı. Arkadaşlar bakın, dördün katlarının zaten hepsi nedir? Çifttir. Yani her ikisinde de olan kimlerdir? dördün katlarıdır. Geri kalan iki, on gibi sayılar dörtte yoktur zaten. O yüzden onları almıyorum. on iki, on altı ve yirmi. Çok güzel. Ne demiş? A fark D kümesini liste yöntemiyle yazınız demiş. Evet arkadaşlar, bakın burada bunlar artık nedir? Her ikisinde de olanlar. A fark D dediği için A'nın D'den farklı olan elemanlarını yazacağım. bir, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuz. Evet, B şıkkında ise B fark C'yi, yani çift sayıların dördün katlarından farklı. Kimlerdi bunlar? iki, altı, on, on dört ve on sekiz. Sokaktaki tüm kapı numaraları evrensel küme olmak üzere. O zaman benim evrensel kümem neyden başlıyor? birden başlayıp yirmiye kadar olan doğal sayılar evrensel kümem. A'nın tümleyeni ve C'nin tümleyeni diyor. A'nın tümleyeni demiş. Arkadaşlar A'mız tek numaralı kapılar, kapı numaralarından oluşuyordu. O zaman çiftlerin tamamı nedir? A'nın tümleyenidir. on altı, on sekiz ve yirmi. Evet. C'nin tümleyenini de yazalım. C'miz de dördün katı olan kapı numaraları idi. Yani dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi dışındaki bütün e, kapı numaralarımız nedir? C'nin tümleyenidir. Ve on dokuz. Tamam mı? Bunları yavaş yavaş zaten kendiniz yazarsınız da ben de e, kümelerin ilk konusu olduğu için bu şekilde açarak yazmış oldum. E, takıldığınız yerleri yorumlara bırakabilirsiniz. Evet. Burada bu videomuzu bitirmiş olalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen videoyu yavaş izleyin. E, konunun başı olduğu için de e, çok normal bir seferde olmayabilir. İyi çalışmalar diliyorum.